Ses deneme. Evet sevgili futbol severler, International Master Cup'ta 14. sezonda kura çekimiyle sizlerle birlikteyiz. İlk olarak katılacak takımları hemen aslında aktarmak istiyorum ama hemen Hakan abi ekranlara taşırsa. Evet, Adana Cumhuriyet Masterlar, Ankara Gençler Gücü, Antalya Balıkesir, Bolu, Niğde, Burdur, Crazy, Çekya, Çeliktepe, Darıca, Demre, Denizli, Dinamo Tonya, Dinar, Diyarbakır, Gaziantep, Gölcük Donanma, Hakkari, Karaman, Kartepe, Kelkit, Kırşehir, Cacabey, Kocaeli, Konya, Manavgat, Mustafa Kemal Paşa, Nevşehir, NKS Kablo Sarıyer, Sakarya, Silivri, Tokat, Tomis, Uzunköprü, Best of ve Van. Kuraya girecek takımlar ilk olarak A grubundan başlıyoruz. İbrahim Ardal çekecek ilk topu. İbrahim abi sen neler söylemek istersin? Önce bir yorum da alalım.
Herkese hayırlı olsun. Bu muhteşem turnuvaya gelmekten onur ve gurur duyuyoruz. Bütün arkadaşları görmekten mutluluk duyuyoruz. Yıllardır burada çok kaliteli organizasyon yapıyor Hakan abi, Allah için. Yani ben ona da teşekkür ediyorum. Bu kadar insanı buraya topladı. Çok kaliteli topçuları var. Onun için sakatlık olmadan çok kaliteli bir turnuva olmasını diliyorum.
Evet, biz de başarılar diliyoruz. İlk top hemen A grubunun ilk takımı belli olacak. Şöyle iki kamerada yayındayız. Evet, kim çıktı abi onu? Mustafa Kemal Paşa, Ahmet Önder'in takımı ilk olarak A grubuna gidiyor. Sırada B grubunun ilk takımı. Kime çektiriyoruz? Hakan Başkan. Seni de tanıyalım abi.
Musa Kıvrak, Antalya Master'lardan.
Evet. B grubu. B grubunun ilk topu. Hemen şöyle kameraları da gösterirsek. Çeliktepe Master'lar. B grubunda ilk takım olarak yer alacak. Sıradan devam edelim. C grubunun ilk takımı.
Abi seni de tanıyalım hemen, şöyle dönersek biraz ters oldu ama.
Adım Sinan Uğur, Darıca Master sorumlusu olarak burada bulunuyorum. Turnuvaya katılan bütün değerli arkadaşlara, dostlara, takımlara başarılar diliyorum. Bu organizasyonda çok kusursuz bir şekilde sürdüren Hakan Başkan nezdinde Fanatik Tur ekibini de yürekten kutluyorum.
Peki teşekkür ediyoruz abi, hemen devam edelim. Güzel bir karıştırma yaptı Sinan abi, bakalım.
Ben dedim sana seni çekeceğim diye. NKS Kablo.
NKS Kablo Sarıyer. Evet, D grubu için. Evet Niyazi abi. Niyazi abi sen neler söylemek istersin? Yine turnuvada beraberiz.
Beraberiz. Romanya takımların temsilcisi Crazy Team ve Tomis Constanța. <laughs> Çekiyorum. Nereden çekeceğim?
Evet, buradan devam ediyoruz. Alayım abi ben mikrofonu. Evet, sağlam bir kura geliyor herhalde.
Dinamo Tonya.
Dinamo Tonya. D grubunda ilk sırada yer alacak Dinamo Tonya. Sırada E grubu var. E grubu için. Evet. Seni de tanıyalım abi hemen şöyle kameralara karşı.
Hayrettin Özkan ismim. Antalya Masterlar Derneği'nden. Dostluk çerçevesinde, fair play çerçevesinde
Evet, oradayız abi.
kazasız belasız bir turnuva diliyorum. Hayırlı olsun herkese.
Evet. Kura da geldi. Tomris Romanya. Niyazi abinin takımı. E grubuna gitti. F grubunu Yaşar abi.
Ben de birkaç şey söyleyeyim. Hakan Başkan'a bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Yıllardır da Master'da camiasında top oynuyoruz. Ben kendim şöyle diyorum. Master'ın Şampiyonlar Ligi bu turnuva. İnşallah ben öyle diyorum. Artı herkese de başarılar diliyorum. Allah yardımcılar olsun. Sakatsızlık.
Hemen Yaşar abiye de ekleyelim. Kaliteli takımlar yer alıyor. Tabii ki şampiyon da merak içinde beklenecek. Evet, Yaşar abinin ellerinde F grubunun ilk takımı Çekya, devamı da vardır. Old Boys. Çekya Old Boys. Evet, sırada G grubu. Tahir Hoca'ya hemen uzatalım mikrofonu da.
Antalya Master'lardan Tahir Güven ben. Tüm katılımcı takımları tebrik ediyorum şimdiden. Teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah kazasız, belasız, sakatlıksız bir turnuva olur.
Abi röportaj arasında topu da çıkarttım hemen böyle bir gizli gizli.
Bakıyorum gizli gizli kim geldi diye. Evet, sabahtan beri beklediğimiz takım Silivri.
Silivri temsilcisi de çekildi.
G grubunun ilk takımı, şimdi H grubunun ilk takımı.
G grubuna gitti Silivri, onu da aktaralım. H grubu. Kimi davet ediyoruz?
Evet, seni de tanıyalım abi.
Silivri Masterlar Ramazan Yıldız. Bütün katılan arkadaşlara, takımlara başarılar. Sakatlıksız bir turnuva olsun. Hakan abi muhteşem bir turnuva daha yapıyor. Her sene acaba ne farklı şeyler olacak? Bu sene canlı yayınlarla karşımızda. Teşekkür ediyoruz.
Peki bizler de teşekkür ediyoruz. Hemen kalan iki toptan birini belirleyelim. H grubunun için. Evet.
Crazy Romanya.
Crazy Romanya. Şöyle kameralara da gösterirsek abi.
Crazy Romanya.
H grubuna gitti.
I grubunun takımı.
I grubu Asım abi geldi topa. Abi tek top kaldı. Şansına da neler söylemek istersin?
Vallahi biz uzun yıllardır geliyoruz. Bir sene buradan ayrıldık. Bu turnuvanın değerini <laughs> anladık. Tekrar o yüzden tekrar buradayız.
Yani şöyle oldu, döndük dolaştık yine buradayız.
Kaptanımız gelemedi, onun adına ben çekiyorum. Bütün takımlar hayırlı olsun inşallah.
Peki teşekkür ediyoruz. Şöyle kameralara da gösterirsek hemen çevirerek. Kameraya da çevirirsek abi. Uzun köprü.
Evet, A grubunun şimdi ikinci takımları çekeceğiz.
Evet. A grubunun ikinci takımı gelecek. Yine İbrahim Ardal.
Darıca.
Evet. Darıca darıca seslenerek bir top eline aldı.
Bismillah. Darıca gelsin abi. Darıca'yı istiyorum.
Ama Mustafa Kemal Paşa'nın grubu.
Tabi. Mustafa Kemal Paşa mıydı? Kartepe. Kartepe geldi.
Kartepe A grubuna gidiyor. Mustafa Kemal Paşa Kartepe. İkilisi A grubunda boy gösterecek. B grubu. Evet, Bülent abi hareketlendi top için. Sen neler söylemek istersin Bülent abi?
Denizli Masterlar, ben Bülent Seyhan. Öncelikle arkadaşlarımıza Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz diyorum. Böyle bir güzel organizasyonu Hakan arkadaşım yaptığı için mutluyuz.
Şöyle bastırırsan açılıyor abi. Evet.
Açayım.
Abi kuraya konsantre oldu. Kelkit.
Bu arada
Evet, son şampiyonmuş, onu da tebrik edelim. Camiini de. Evet, Kelkit. Kelkit'te hemen eşleşti.
Çeliktepe'ye eşleştik yani.
Evet.
C grubunun ikinci.
C grubunun ikinci takımı için hemen gönüllüleri bekliyoruz topa.
Bir de hangisi? Bu mu?
Cem abi el attı topa. Ha, evet.
Buradan mı alıyoruz?
Ne yaptı? Kim attı?
Hayır hayır, atma yok, atma yok, atma yok.
Aldım ben Bülent abi. Aldım, aldım, atma, aldım.
Buradan mı alıyoruz?
Evet, oradan devam ediyoruz.
Buradan mı alıyoruz abi?
Evet.
Tamam, boş.
Darıca'yı aldım abi.
Hangi takım geliyor abi?
Darıca.
Evet. NKS Kablo Sarıyer'in rakibi.
Bolu sanırım.
Bolu.
Evet. Şöyle ucunu gördüm, Bolu. <laughs>
Sana başarılar. Çekebilir miyim başkan?
Evet.
Ben hangi gruba çekiyorum?
B grubunun.
İkinci takımı.
Evet.
Donanma Gölcük.
Evet, Gölcük Donanma. Arka taraflardan abi katılacak varsa hep önden önden gitmeyelim. Evet.
Yasin Başkan evet. Ölüm grubuna
Evet başkanım, senden de birkaç cümle alalım, ondan sonra topu çektireceğiz. İlk cümleyi alalım, ondan sonra topu çekelim.
Tamam, öyle yapalım. Yasin Çabuk.
Ama topu çektiniz.
Bırakayım mı?
Yok, kalsın, o artık kısmet oldu.
Yasin Çabukol, ben NKS Kablo Master'lar temsilcisiyim. Bütün katılımcı takımlara başarılar diliyorum. İnşallah sakatlıksız, kazasız, belasız bir turnuva olsun. Hakikaten şampiyon olsun.
Dostça kazanalım, dostça tabii ki rekabet olacak. Dostluk için olması temennisi. Evet, bekliyoruz. Evet, Darıca. <laughs> İbrahim Aldar aradı, aradı. Yasin abi buldu Darıca'yı. Hemen arka tarafa verelim kağıdı da. Evet, Çeliktepe Master'lardan seni de tanıyalım abi.
Ali Ercan Derici, Çeliktepe Master'lardan katılıyoruz. Herkese başarılar. Hoş bulduk İbrahim'cim, sağ ol. Kazasız belasız. Güzel bir turnuva diliyorum. Başarılar herkese.
Peki, teşekkür ediyoruz abi. Sorun yok. İki açıda da kamera varız. İki açıda da kamera varız.
Hangisi titreşimli? Ona göre çekeyim.
Hangi gruba gidiyordu şu an?
B grubunun ikinci takımı.
Evet. Gençler Gücü Ankara. Zaten birazdan tekrarlayacağız döndüğü zaman o kura sistemi. Evet. Kosova temsilcisi sanırım.
Amir Prepoli, Kosova'dan
No, no, no. Evet.
herkese başarılar diliyorum.
Silivri'nin rakibini seçiyor.
Silivri'nin rakibi.
G grubu ikinci takım.
Balıkesir sanırım. Bakıyorum hemen. Evet, Balıkesir. Sırada iki top var. Arka taraftan katılmak isteyen varsa kuraya davet edelim. Evet, Yaşar abi hemen. Evet, Hakan abi çekti. Hakan abi hemen söz de verelim sana. Neler söylemek istersin? Güzel turnuva, Antalya'dayız.
Vallahi evet, güzel turnuva. Katılım da çok iyi. Hayırlısı olsun diyoruz. Çok ciddi bir mücadele veriyoruz. Sonu da iyi olsun, evet. Sakarya.
Sakarya. Sırada tek top var.
Şöyle yapalım. Tek top var. Ben bunu çekeyim. Bunu ben çekeyim. Ondan sonraki toplardan devam ettirelim. Çünkü kısmet bozulmasın.
I grubunun son takımı.
Şöyle evet. Teşekkür ederim abi. Sakarya'ya yakın bir ilden gidiyoruz. Kocaeli.
Hocam gel böyle istersen.
Kocaeli'yi çektik. Hocam seni de çektik. Hemen devam ediyoruz herhalde Hakan abi.
Evet, devam ediyoruz. Üçüncü torba.
Evet.
Evet. Bazı gruplar
Şuradan devam edelim hocam. Sizi de tanıyalım.
Engin konuşsun. Hocam konuşuyor.
Hocam şöyle kameraya karşı.
Konuşacağım.
Tamam. Evet, ilk olarak kurayı çekeyim dedi hocam. Merakla bekliyoruz.
Buyur, siz okuyorsunuz ya.
Caca Bey Kırşehir. Şöyle göstereyim. Evet hocam, sözü bırakayım sana.
Öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. İyi ki gelmişik. Dolu arkadaşımız, kardeşimiz, herkes burada. Güzel bir organizasyon olacağını düşünüyorum. Hakan yıllardır bu işin içinde zaten. İnşallah hepimize yakışan bir şekilde güzel güzel maçları oynarız. Kaybeden de kazanan da her şeyi kabul eder. Güzel bir şekilde bitirmiş oluruz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Seni de uğurlayalım. Evet, sırada. Evet, Fanatik Tur ekibinden Sezgin abi, evet Sezgin abi. Bolu'da tanışmıştık Sezgin abiyle. Evet. Neler söyleyeceksin abi sen de?
Tüm takımlara başarılar dilerim.
Kısa ve öz oldu abi.
Demre.
Demre. Kameraya da gösterebilirsek. Evet.
Evet, D grubunun
D grubunun 3. takımı.
B grubunun Demre oldu. D grubunu çekeceğiz şimdi.
Evet, D'den devam ediyoruz. Hocam seni de tanıyalım. Evet, Mourinho diye buradan devam ediyoruz. Şöyle aslında şunu şöyle çekelim abi, karışmasın.
Mehmet Ali Çalışkan ben. Sakaryalıyım. Kocaeli Master'la geldim. Bütün takımlara başarılar diliyorum. İnşallah sakatsız, kazasız, belasız bir turnuva olmasını diliyorum.
Biz de o temenni içindeyiz. Evet. Hocam da sırtını dönerek çekti. O da herhalde bir taktik. Önce kendi baktı bakalım. Konya. Evet, Konya. Sırada.
D grubunun Gelin abi. Kura çekelim arkadaşlar. Eşlik edin. Boş geçmeyelim camiye. Çektim hocam. Son topu ben çektim.
Evet, sizi de tanıyalım.
Herkese sakatsız, başarılı bir turnuva diliyorum. Bu kadar.
Hangi takımlarınız?
Çeliktepe.
Evet, Çeliktepe Masterlar takımı.
Ağırlıklı girişler yarın olduğu için bazı takımların...
Bazı takımlar evet. Denizli. Hep yeşil siyahtan yeşil siyahtan gidiyoruz.
Birazdan zaten o grupları paylaşacağız hemen. Evet. Aynı zamanda da gruplarda da paylaşacağız o grupları.
B grubun 3. takımı ev sahibi takım Antalya.
Antalya. Hani kısmet derler ya, kendi takımını kendi çekti.
Hadi bunu da ben çekeyim.
Evet Cem abi son topu.
Evet, son top.
Onu da bu tarafa aldığımız zaman evet. Cem abi sen neler söylemek istersin? Sana mikrofonu uzatmadık.
Abi uzatmana gerek yok. Karaman. Herkese başarılar diliyoruz. Güzel bir turnuva geçsin. Karaman abi. Bu kadar. Şimdi bunu çekeceğiz.
Evet. Buradan devam edeceğiz.
A grubunun son takımı.
İçin. Evet. İbrahim abi artık Darıca diyemeyecek.
Van. Zeki. Burada mı? Van. Van.
Van. Hemen A grubu bitmiştir. Hemen ok. Mustafa Kemal Paşa, Kartepe, Cacabey ve Van. A grubunda yer alacak. Cacabey, Kırşehir. Onu da ekleyelim. B grubunun son takımı çekilecek. Hemen seni de tanıyalım abi.
Çeliktepe Masterlar, Erdoğan ben. İnşallah böyle
Sağlıklı.
sağlıklı, kazasız bir turnuva olur. Kardeşliğin, sportif başarının önünde olduğu. Çekiyoruz.
Evet. Diyarbakır. Diyarbakır geldi abi. Evet. Orası da tamamlandı. Çeliktepe, Kelkit, Demre ve Diyarbakır. Sırada C grubu var. C grubu da tamamlanmıştı. Evet. Grubun aslında paylaşalım.
Son takımını çekmek için kim geliyor? Arkadaşlar gelmeyen varsa gelsin.
Evet Sinan abi yine sihirli ellerle son dokunuşları yapıyor. Bakalım hangi takım C grubunda yer alacak?
Cumhuriyet Adana.
Cumhuriyet Adana. Cumhuriyet Adana geldi.
Hangi grup şimdi?
E grubunun son takımı, dördüncü takımı Niyazi abi de.
Hakkari.
Hakkari o bölümde yer aldı E grubunda.
Tamam, son iki topumuz var.
Evet, son iki top.
Evet, top.
Tokat F grubunda yer alacak.
Gaziantep. Evet. Hemen şöyle bir üstünden tekrar geçeyim. Zaten gruplarda güncellendi. A grubunda Mustafa Kemal Paşa, Kartepe, Cacabey, Kırşehir. Hakan abi hemen döneceğiz tekrar oraya. Evet, tekrarlıyorum. Mustafa Kemal Paşa, Kartepe, Cacabey, Kırşehir, Van. A grubunda 4 takım. B grubunda Çeliktepe, Kelkit, Demre, Diyarbakır. C grubunda NKS Kablo, Sarıyer, Bolu, Manavgat, Nevşehir. D grubunda Dinamo Tonya, Donanma, Konya, Cumhuriyet, Adana ve E grubunda Tomis, Darıca, Denizli, Hakkari. F grubunda Çekya, Gençler Gücü, Antalya, Tokat. G grubu Silivri, Balıkesir, Karaman, Gaziantep. H grubunda ise Crazy, Sakarya, Burdur üçlüsü. I grubu da yine üçlü bir grup. Uzun Köprü düzeltiyorum, Kocaeli ve Dinar grupları bu şekildeydi. Tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Uzunköprü, Kocaeli, Dinar.
Hemen gruplara da atıldı zaten.
Atıldı abi şeye.
G grubuna da hemen bakacağız. G grubu Silivri, Balıkesir, Karaman, Gaziantep. Gruplara atıldı. Sakatlıksız, keyif dolu umarız güzel mücadeleler izleriz. İlk maçlar zaten canlı yayında olacak. Sakatlıksız. Sevincin ve adrenalinin yüksek olduğu mücadeleler izleyelim. Düşeni kaldırdığımızda inanın daha çok keyif alacağız. Şimdiden başarılar diyoruz. Şampiyon olan takımı da artık tebrikler içinde İbrahim abiyle birlikte kapatıyoruz yayını.
Darıca. Şampiyon olacak. İnşallah. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Şampiyon Darıca.
Evet, teşekkür ediyoruz. Artık yayına da son verebiliriz. Sözler artık yönetmenimde.